Singer el dikiş makinesi aldım. Şimdi kargodan geldi. Onun kutu açılımını yapmak istiyorum. Hatta kargodan ne şekilde çıktığını da göstermek istiyorum ki iade falan etmem gerekirse de en azından görmüş olalım. Böyle bir şey. İçinden adaptör çıkmıyormuş. Pille de çalışabiliyormuş. Adaptör kendimiz artık uydurabiliyorsak uydurmaya çalışacağız. Bu şekilde kutudan çıkarıyorum. Ve böyle minnoş bir makine çıktı içinden. Evet. Fena değil gibi.
Ben de göstereyim. Ben de göstereyim.
Göster. Altı da böyle.
Şöyle bir şey var. Şunun içinden yapıyorsunuz arkadaşlar.
<laughs> Yedek masuraları ve iğnesi çıktı. Bir takım plastik parçaları daha var. Sanırım buraya takılıyor olabilir. Yüksek ihtimalle. Evet, çalıştırdığımızda da tekrardan video çekmeyi düşünüyorum. Pil takılacak olan kısmı da şurası. Buraya 4 tane kalem pil takılarak çalışıyor.
Tanesi minnoş bir makine aldık. Dikiş
Singer'in bu mini el dikiş makinesiyle ilk defa, hatta hayatımda ilk defa dikiş makinesi kullanarak bir şey dikeceğim. Böyle bir minder kılıfı dikmeye çalışıyorum. Kenarlarından işaretledim. İğneyle de sabitledim. İplerin ne yönde durması gerektiği çok kritik yani benim bu makinelerle ilgili anladığım o.
Böyle.
Üstteki ipin iğnenin içinden şu yönde, yani soldan sağa doğru geçmesi ve sonra da alttan arkaya doğru gelmesi gerekiyor. İzlediğim birkaç YouTube videosunda ipi biraz uzun bırakın, kaçıp gidiyor diyorlar. O yüzden şu kısmı uzun bir şekilde bırakıyoruz. Alttaki masuradaki ipi ise hiç ellemedim. Yani geldiği şekilde duruyor. Onun yönü de bu şekilde. Görünebiliyor mu bilmiyorum. Zaten burada masuradaki ipin nasıl gelmesi gerektiğini de kılavuz olarak göstermişler resimle. Makinenin içinden çıkan iplikler çok kaliteli değil. Hemen kopuyor. Eğer ki dikişte zorlanıyorsanız içindeki iplikleri değiştirin. Ben değiştiremedim çünkü o kadar sabrım yok. Hemen dikmek istediğim için. Ama değiştireceğim yani uzun vadede. Bismillah.
Evet, dediğim gibi ipliği doğru yerden geçirirseniz böyle sorunsuz bir dikiş oluyor. Ama iplik ola ki işte üsttekini sağ alttan değil de sol taraftan böyle gönderdiyseniz karışıveriyor, birbirine dolaşıveriyor. O yüzden de hemen 2 saniye dikip 3. saniyede en başta benim yaşadığım gibi hemen duruyor makine. İplik dolaşmaya başlıyor. O yüzden iğneyi yukarı kaldırın. Böyle bir dolaşma halinde. İğneyi yukarı <laughs> kaldırıp ipliği düzeltin ve biraz pay bırakarak bunu kesin. Gayet başarılı bir dikim oldu.
Yaptın mı?
Diğer tarafı da dikeceğim şimdi. Diğer tarafı da diktiğim anda bitecek. Tekrardan. Bismillah. Buradaki iğnelere takılıyor. İğneyi kaldırayım bari iğneleri ya. O kadar çok iğneye de gerek yok sanki. Zaten diktim bir kısmını.
Ne oldu kızım sana?
Ne oldu kızım sana? Nazar mı değdirdim? <laughs> Çok güzel dikiyordum. Kaldığımız yerden bir daha deneyelim.
Nazar mı değdi sana kızım?
<laughs> Bir daha deneyelim.
Bir şey açabiliyor muyum?
338 liraya aldım ben. Yani Kiwi marka en uyduruk makine bile 3000 liradan başlıyor. O yüzden de Singer'in böyle bir makinesini alıyorsanız muhteşem böyle şeyler dikeceğim. Ben kendime bundan palto dikeceğim, kot dikeceğim falan, böyle bir şey mümkün değil. Basit dikişler için, yeni başlayanlar için bence uygun. Sorun yaşarsan ne yapacaksın? Buradan çekeceksin, keseceksin. Baştan dikeceksin. Dikiş makinesi ben kullanmayı bilmiyorum bu arada. Hayatımda ilk defa dikiş makinesiyle muhatap oluyorum <laughs> diyeyim. Dolayısıyla ben zaten makine kullanmayı da şu anda ilk defa deneyimliyorum. Yani hiç bilmiyorsanız makine kullanmayı ve ilk defa dikiş makinesi aldıysanız böyle mini bir makine de olsa Benim yaşadıklarımı yaşamanız muhtemel. Bu tarafı sorunsuz bir şekilde hani bir saniye <laughs> içinde diktim. Bu tarafta böyle bir şeyleri yanlış yaptım. Neyi yanlış yaptığımı anlamaya çalışıyorum. Biraz keşif süreci, yani bu ilk diktiğim şey. Dediğim gibi hayatımda ilk defa bir şey dikmeye çalışıyorum. Kendime o yüzden de haksızlık etmeyeceğim. Evet, olabilir. Makineye de haksızlık etmek istemiyorum. Makine bence çok şirin. Pille çalışıyor falan. Portatif. İş görür yani. Yapmaya çalıştığım şey de çok absürt bir şey değil. Yani minder dikmeye çalışıyorum işte bu. Deneme No 568. Kendime not. 1. İğnenin yukarıda olduğundan emin ol. 2. İpliklerin doğru yerde olduğundan emin ol. 3. Şu arkadaki mandalı indirdiğinden emin ol. 4. Başla. Evet. Her şeyi doğru yaparsanız düzgün dikiyor. Ben memnun kaldım makineden arkadaşlar. Makineyle minderi diktim. Şahane değil. Ama bu benim <laughs> dikiş tekniği bilmememden kaynaklı da olabilir. Yani makinede vasat sonuçta ama dikti mi dikti yani, diktim. Bir de buna cırt cırt dikeceğim. Bir de sap dikeceğim. Oldu sana bir minder.
Minderlerin son hali de bu şekilde oldu. 2 tane diktim. Cırt cırt saplar diktim. Ve de bu kısımlarını da bu şekilde içe doğru katlayıp yanlardan bir miktar diktim. Yani dediğim gibi ben dikiş tekniği bilmediğim için yamuk yumuk dikmiş olabilirim. Fakat
sonuçta bir el dikiş makinesiyle bu kadar bir şey dikilebiliyor.